Atabey arkadaşlar Rhino'da bir model yaparken aslında yine burada hazır model kullanıldığı için bir sıkıntı var. Mesh geometri yine. Yani benim kapımda normalde şu, geometrik olarak şu oyuklar, kabarıklıklar var. Ama texture atayınca o kabarıklıklar gidiyor demiş. Ben de işte kendisinin çalışma dosyalarını bana gönderdiğinde zaten bu benim gördüğümde ah ah keşke böyle olmasa dediğim bir şey. Mesela Atabey neden STL çalıştığınızı söyleyebilirsiniz bana. Yani niye modellerken STL? Bütün işiniz bittiğinde mesela 3D printer'a vereceksiniz. Tamam, o zaman STL olur da modellerken neden STL? Bunu söylerseniz sevinirim. Cenap Bey hoş geldiniz. Yani SolidWorks gibi bir programdan alıyorsanız IGES alın ki Rhino'daki gibi NURBS çalışmaya devam edebilin mesela. STL mesh'e çevirir. İşte mesh olunca da Rhino'nun doğal akışından çıkmış oluyorsunuz. Ama hemen açalım. İşte hazır model kullanmak için arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Bu mesela Atabey için durum bu mudur bilemem. Hani ben bunu genel bir ön yargıyla söylüyorum. İşte arkadaşlar hazır modelleri sağlıklı kullanabilmeniz için sizin aslında modellemeye de çok hakim olmanız gerekiyor. Yani hazır modelle hazır hazır yaparız dediğimizde de o kadar kolay olmuyor her şey. Şöyle yapalım. Son hali sanırım şu 92-22 olandı. Heh. Şimdi ben önce zaten modeli açtım ve şuna baktım. Kabarıklıklar gerçek. Şimdi bu mesh geometrilerde de bazen arkadaşlar kabarıklıklar o kadar da gerçekten kabarıklık olmayabiliyor. Ki burada da bayağı aslında az kabarıklık var. Dikkat ederseniz yükseklik farkları, hani şöyle şunu izolasyona alayım. Yani çok aşırı değil böyle. Bir de işte aslında bunu mesela merak ettim. Mesh to NURB desek, NURB'e çevirsek diyemedim, pardon. Heh, şöyle şu da NURB hali. Bakın NURB'de çok daha keskin, görüyor musunuz? O mesh'lerdeki ışık kırılımlarına yapılan manipülasyonlar NURBS'te olmadığı için burada çok daha keskin çalışılır. İşte Atabey'in de şöyle bir sorunu olmuş. Hemen şey yapalım.
Egemen Bey, okuyacağım birazdan sizin şeyi de. Şimdi arkadaşlar, Atabey demiş ki mesela ben şimdi render motorumuzu V-Ray'de miydi? V-Ray'deymiş zaten. Gerçek zamanlı renderımızı. Gerçi IPR'dan da çalışabiliriz. Şöyle bir önce çalıştığını görelim. Frame buffer biliyorsunuz ilk açıldığında biraz nazlanarak açılıyor. Heh, geldi. İkinci ekranıma geldi. Şimdi bakın. Görüyor musunuz? Şu anda bile mesela burada biraz parlaklıkta patladığı için de böyle yapıyor. Biraz parlaklığımız, yani mevcut çevresel ışıktaki şiddetimizi biraz bir düşürelim. Şey arıyorum. Kamera ayarını arıyorum. Şimdi bakın, render görüntüsünde de bir anda kabarıklıklar çok zor görünmeye başladı zaten. İşte bir de texture olan bir görsel atayınca mesela hemen şey yapalım. Şuradan bir malzeme oluşturalım. Gerçek zamanlı render alırken birazcık nazlanıyor gibi. Ve bunun üstüne de mesela içeride olan basit leather tarzı bir texture atadım bakın. Şimdi görüyorsunuz kabarıklıklar şu an kendini biraz belli ediyor. Ama işte şu malzemeyi buraya atadığımda texture'ın da varlığıyla birlikte muhtemelen daha da zor görünür hale gelecekler. Mesela sağdakinde tamamen gitmiş gibi oldu. Aslında bu biraz şeyle ilgili işte Atabey. Tabii sizin belki kastettiğiniz bu değildir. Hani ben onu %100 bilemem. Ben şu an biraz tahmini de gösteriyorum. Bakın şimdi ne yapacağım ve ne kadar değişecek konu. Yandan bir tane rectangle light çizip şöyle tuttuğum anda, yani geometriye bir ışık vurduğunda görüyor musunuz? Bir an ne oldu? Bütün kabarıklıklar bir anda ortaya çıktı. Bakın ışığı kapatayım. Kabarıklıklar yok. Işığı açayım. Kabarıklıklar var. Sanırım sizin probleminiz buydu Atabey. Yani çok homojen çevresel ışıkta bu tip detaylar bazen görünmez hale gelebiliyorlar.